Bu kitabı sakın okumayın. Hayatınız boyunca genelde bunun tam tersini duyarsınız. Çünkü kitaplar okumak için vardır. Peki öyleyse bu kitapları neden okumamalısınız? Ayrı ayrı hepsinin farklı birer sebebi var. Gelin kitapların gizemlerini beraber ortaya çıkaralım. Ben Seçil. Videoya hoş geldiniz. 5 numara Soygan'ın kitabı Aldarya. 197 sayfadan oluşan bu kitap bilinmeyen bir lisanda yazılmıştır ve dünya dışı varlıklara ait tılsımlardan bahseder. Kitap ilk kez 16. yüzyılda İngiliz matematikçi, gökbilimci ve simyacı John Dee tarafından bulundu. John, tersten yazılan şifreli bu lisanın melek lisanı olduğuna inanıyordu. Ancak çözümlemesi imkansızdı. John'un söylediğine göre bir gün bir melek ona ulaştı ve kitabın insanlar tarafından okunmaması gerektiğini söyledi. Cennette yazılan bu kitabı ancak baş melek Mikail'in tercüme etme yetkisi vardı. John Dee'nin ölümünden sonra kitabın kaybolduğu sanılıyordu. Ancak kitap 25 yıl önce gizemli bir şekilde Britanya Kütüphanesi'nde ortaya çıktı. Ancak gizemini hala çözebilen yok. 4 numara Tomino'nun Cehennemi. Bu bir şiir. 1919 yılında yazıldı ve Japonya'da bu şiirin lanetli olduğuna inanılıyor. Şiir, ailesinden şiddet gören Tomino adlı bir çocuk ve onun küçük kız kardeşi hakkında. Şiiri asla sesli olarak okumamanız gerekli. İçinizden okuduğunuz takdirde güvendesiniz. Bunu sesli okuyanların başına oldukça trajik olaylar geldiği söyleniyor. Şiirin orijinali Japonca olarak yazılmış. Ben çevirisini okudum. Ama merak etmeyin, içimden okudum. Şiir pek iç açıcı değil. O yüzden okumanızı tavsiye etmiyorum. Ama illa merak ediyorsanız çevirisini Google'da bulabilirsiniz. 3 numara Voynich El Yazması. Kitap ismini onu 1912 yılında bulan Sahaf Wilfrid Voynich'ten almıştır. Hangi tarihlerde ve kimin tarafından yazıldığı ise bilinmiyor. Kitapta oldukça tuhaf resimler yer alır. Bitkiler, astrolojik şekiller, insanlar ve güneş sistemi çizimleri vardır. Yıllar boyunca şifresi çözülmeye çalışılmış ama başarılı olunamamıştır. Dil bilimcilere göre metin rastgele yazılmış anlamsız bir işaret yığını değil, doğal bir dilin yazıya geçirilmiş halidir. Bu yüzden birçok araştırmacıya göre bu bir not defteridir. Dünya dışı varlıkların ziyaretleri sırasında dünya hakkında aldıkları notları içerir. Ancak bir şekilde bu not defteri dünyada kalmış ve insanların eline geçmiştir.
Not: İnternette bu kitap 1981 yılında İtalyan sanatçı Luigi Serafini tarafından yazılan Codex Seraphinianus ile sıkça karıştırılır. Ancak bu kitabın aksine Codex Seraphinianus sadece bir sanat eseridir. 2 numara Büyücü Abramel'in kitabı. 15. yüzyılda yazılan bu el yazması kitap 1900'lerde İngilizceye çevrilmiştir. Ve o günden beridir bu yazının okuyana hayır getirmediği söylenir. Kitap Alman bir haham olan Abraham Bing tarafından yazılmıştır. Abraham, Mısır'a yaptığı bir yolculuk esnasında büyücü Abramel ile tanışır. Ona öbür dünyaya gidenleri tekrar canlandırma, fırtına çıkarma, su üzerinde yürüme gibi gizli büyülerin nasıl yapıldığını anlatır. Ancak tüm bu güçlere sahip olmanın bir bedeli vardır. Kitabı okuyanların ya hayatı son bulur ya da ömrü boyunca kötü şans ile yaşamak zorunda kalır. Not: İnternette bu kitap Amerikalı yazar H.P. Lovecraft tarafından yazılan Necronomicon ile sıkça karıştırılır. Ancak bu kitabın aksine Necronomicon sadece bir hayal ürünüdür. Son kitaba geçmeden kanala abone olabilir ve yanındaki zile tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Böylece yayınladığımız en ilginç videoları kaçırmazsınız. 1 numara Grimorium Verum, Grand Grimoire. 1517 yılında yazılmış kötü ve karanlık bir kitaptır. İçerisinde evrendeki kadim güçleri çağırma, dünya dışı varlıklarla iletişime geçme gibi birçok büyü bulunur. Ancak bu kitabı işler hale getirebilmek için Kral Süleyman'ın mührüne sahip olunması gereklidir. Kitap bir uyarıyla başlar ve şöyle der.
Ehil olmayanlara bu kitabı okumak yasaktır. Daha fazla devam etmeyin, yoksa adalet ivedi bir intikam alacak ve şüphesiz ki kitabın elinde acı çekeceksiniz.
Kısaca bu kitap sıradan bir insanın kütüphanesinde etkisiz bir kağıt parçasıdır. Ancak tecrübeli bir büyücünün ellerinde tehlikeli olabilir. Kitap şu an Vatikan'daki özel bir kütüphanede gizlenmektedir. Bizden bugünlük bu kadar. En çok ilginizi çeken kitap hangisi oldu? Yorumlarda yazın. Ve videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.